Arkadaşlar bugün ben pirinçte hoş geldiniz.
Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bizim etkinliğimiz öğretmenin verdiği etkinlik sevgili arkadaşlar. Mercimekle pirinç ayıklama etkinliği yapıyoruz.
Mercimekte pirinç ayıklama etkinliği yapıyoruz.
Sizlere de fikir olsun diye video çekmek istedik.
Evet.
Nasıl ayıklıyorsun Derviş?
Şunu tutuyorum.
Evet, mercimekleri ayrı koyuyorsun, pirinci ayrı koyuyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Sen şimdi okula da başladın. Kaçıncı sınıfa başladın Derviş?
1A.
1A'ya başlamış.
Bugün <laughs> buna benzer çok etkinlik olacak. O yüzden bildirim zilini ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Derviş'i duydunuz.
Size tavsiye ederim.
Abone olmaya, bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylelikle buna benzer daha çok etkinliğimiz olacak. Yapmanız gereken takipte kalmanız.
Ellerim ağrıyor.
İyi maşallah, bütün hepsini ayıklamışsın Derviş.
Evet.
Nasıl, eğlenceli mi peki?
Evet.
Bakıyorum yarısına geldin Derviş.
Yoruldum. Ellerim ağrıyor.
Nasıl Derviş, biraz yorucu mu?
Evet.
Az kaldı.
Ay.
Onları da bitir anneciğim istiyorsan.
Ay çok yoruldum.
Arkadaşlar çocukların el ve parmaklarının kaslarının güçlenmesine yardımcı oluyor. Bu bizim birinci etkinliğimiz oluyor. Öğretmenin tavsiye ettiği etkinlik. Arkadaşlarına başka bir şey söylemek ister misin Derviş?
Yok.
Mesela okul nasıl bir şey?
Okul her zaman çok iyi. Okul şöyle bir sınıf var. Okulda öğretmenler var.
Evet.
Hoca falan var. Arkadaşlar falan var.
Öyle değil mi? Nasıl arkadaşların aran?
Ama çok yoruldum. Çok çok yoruldum.
Derviş daha birinci etkinlikte pes etmeye başladı valla.
Ben asla pes etmem.
Öyle mi?
Evet.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar, şurada da bizim defterimiz var. Burada çalışma yapıyoruz. Çizgi çalışması oluyor. Şu an deftere bir şey yazmamışız. Daha doğrusu öğretmen bir şey yazmamış. Sadece normal biz bunu kağıt olarak evde çalışma yapıyoruz ona. El çalışması.
Değil mi anneciğim? Kalemimiz de var. Silgimiz, defterimiz, kağıdımız, her şeyimiz yanımızda.
Pirinci aldım. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum.
Desteklerinizi bekliyorum.
Ay. Ya.
Çok az kaldı Derviş.
Ay.